Benim adım Zeki Ayık. Tarım işleriyle uğraşıyoruz. Şimdi yağmurların yağmamasının bilmediğimizin sebepleri vardır. Onları en iyi bilen de Allah'tır. Fakat şunu görmekteyiz. Yani daha önce bir 10-15 gün önce yani hatta Eğil tarafında, Dicle tarafında, Lice tarafında oralarda bazı yerlerde ekinlerin kuruduğunu, yandığını gördük. Dolayısıyla ekinler daha taze olduğundan dolayı güneş vurduğu için hemen birkaç gün ya da hafta yağmur yağmadığı zaman etkileniyor ve kuru oluyor. Tabii yağmur yağsa güçleniyor. Ama şu anda mesela bazı yerlerde özellikle mesela diyelim ki Diyarbakır'dan ta Kocaköy'e kadar dümdüz bir arazi var. Fakat yani diyelim ki Allahu Teala çeşitli sebeplerden dolayı yağmur yağdırmadı. Hükümetten isteğimiz şudur. Mesela bu GAP Barajı denilen işte macera bir an önce bitmesi lazım. Çünkü eğer GAP Barajı biterse orada işte binlerce hektarlık alanlar suyla buluşacak. Gelirlerden dolayı devlet de zengin oluyor orada. Hem HES'lerden dolayı hem de işte oraların damlama sulama olabilir, değişik değişik. Yani bunun net çaresi barajların tamamlanmasıdır diye düşünüyorum.